dinleyicimizin çağrı bir dikkat bir sualiydi. ben dedi kendimden çok emindim. Çok emindim. Hani kar kız meselesinde falan dedi. Ama gün dedi bir kadın elimi tutunca dedi. ki ben de çıkmışım falan. Herkes de nefis var. Bunu hiçbir zaman unutmamalı. Hatta Yusuf Aleyhisselam işte Allah-u Teala e, Mısır'ı değiştirecek, onunla değiştirecek. Oradaki bu perestik yıkılacak, kölelik sistemi yıkılacak, yıkılacak ama bakacak kimsenin de Allah bana bir peygamber gönderiyor. Onun da suyunu çıkarıyor. Onu hazırlıyor yani. Onları hazırlıyor. O sana hani fiziken de cennet güzel olarak yaratılmış. Değil kadın erkekler görünce bir aynı şekilde cazibesine kapılıyor. Öyle bir saat. Hatta kitaplarda bu ki Yusuf Aleyhisselam'ın o güzelliği açığa vurdu. Resulullah Efendimiz'inki ki perdeliydi. Ama disipli olanlar onu gördü. Mesela görenlerden birisi Hazreti Ayşe Validemiz. Görenlerden birisi de Hazreti Ayşe Validemiz. Sebahat güzelliği evet. bir şeydi. Peygamber Efendimiz ki nebahat bir daha farklı. Bir fiziken de öyle, öyle. güzeldi. Ama fiziken güzelliğini mesela Hazreti Ayşe Validemiz görüyor. E i̇şte Yusuf Aleyhisselam'ı gören hanımlar parmaklarını kesti. Eğer Muhammed Aleyhisselam'ın yanağındaki güzelliği görseydi kalplerini keserler haberler olmazdı buyuruyor. Kalplerini keserler haberler olmazdı. E, o, o derece miydi? Evet orada işte Yusuf Aleyhisselam bütün bunlara rağmen hatta ona iman etmiş yakın onun hizmetinde bulunuyor. Çok rahat konuşuyor Yusuf Aleyhisselam'la. E, diyor ki yani kabahat diyor kadınlara bulmak lazım diyor. Seni görenin sana aşık olmaması mümkün değil. <laughs> Paris'e mahcup oluyor diyor ki, benim elimde değil diyor ben ben olmamı istemedim diyor başıma bela oldu diyor başıma bela oldu ve bir söz söylüyor benim nefsim kötü şey istemiyor demiyor mu buyuruyorlar peygamber peygamber ama Allah Teala'nın emir var o çizgide Allah Teala koruyor Allah Teala aynı şekilde koruyor ee, şeyde yanlış hatırlamıyorsam yani Yusuf Aleyhisselam gibi bu diye Hazreti Ömer zamanında radıyallahu an bir kadın geliyor diyor ki bu genç diye benim evime geldi bana tecavüz etmeye kalktı. Bunun üzerine tabi kadın üzerine çıkartılıyor. Hazreti Ömer o genci görünce mescide gelirmiş. İçinden diyor ki ya Rabbi, ben bu genci hüsnü zannettim. Benim hüsnü zannımı boşa çıkarma. Ben bunu hüsnü zannediyordum bu genci. Hüsnü zannımı boşa çıkarma. Meğer e, kadın çocuğa aşık, o gence aşık olmuş. Bir vesileyle işte demiş benim avluda bir keçi var kesemiyorum gel falan derken. eve Hüsnü'ye düşürmüş. Hüsnü'ye düşürmüş. E, demiş benimle beraber olmasan bağırırım çağırırım falan. Gençlik istersen bağır çağır. Bağır çağır falan. Bağırıp çağırıyor. hakikaten genci yakalattırıyor. O zaman Hz. Mehmet radiyallahu aleyhi ve huzuruna çıkıyor. Kadında getiriliyor. Yence diyor ki böyle bir şey yaptım mı? Hayır efendim diyor. Hase böyle oldu. İşte Cenab-ı Hakk Hazreti Ömer'e öyle bir heybet vermiş. Kadına dönüyor. Bu gencin anlattığı gibi bu gence tuzak mı kurdum falan deyince kadın eli yani her şey yapıyor kafası karışıyor. Evet diyor onu gencimi kabahatı yok. <laughs> ben yaptım diye. Ben yaptım diyor. İtiraf ediyor. Yani tecavüz mecavüz falan yok diyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh elhamdülillah buyuruyor. Yani Peygamber Efendimiz'in o buyurduğu bizim zamanımızda yani bu ümmetin gençlerinden de Yusuf Aleyhisselam benzeyenler olur diye o da e, bu gençte onlardan birisi diye. Ama e, yani Allah-u Teala nefsin kötülükleri isteyici olarak yaratmış. O içimizde, o içimizde. Dolayısıyla e, mesela bazıları efendim bundan ne çıkacak falan. Mesela e, bir erkek 18 sekiz kadınla bir, bir odada oturabilir, yolculuk yapabilir, konuşabilir. Bunun dışındakilerle bir adada, bir odada bulunmasın. Halbuki olmasın. Ee, ama efendim, aması yok ya. Mustafa Bey, mail olarak şeyler, size de geliyor, siz de görüyorsunuz. Ee, i̇şte beyim'in arkadaşı geldi, işte başka bizim falan, nüfuş mekanı tabi, kar bunlar e, kadın erkek beraber oturuyorlar falan. Ee, bir bakıyorsun kadın işte beyim'in arkadaşıyla kaçmış. ekranlara çıkıp duruyorlar. Kadın programda anlatıp duruyorlar. İslamiyet'in emrine uyulsaydı, yani o kadın erkek beraber oturulmasaydı, görüşülmeseydi, o kadın oraya meyletmeyecekti, o erkek o kadına meyletmeyecekti. Harama zaten nefs istiyor, ona şey yapıyor. Dolayısıyla bundan kurtulur muydu? Kurtulurdu. Efendim işte şey söyleyiver, kadın tek başına işte hürdür, müstakildir, ayaklar üzerinde duracak, tek başına da seyahat ediyor. Aha şimdi yeni bir hadise oldu. Şeyde, Pasifik'te okyanusta tek başına değil, yalnız daha önce gavur sevgilisiyle giden kötü diye atmışlar denizde ve atılmış düşmüş neyse. Ne oldu şimdi? Değil mi? Ne oldu şimdi? Yani netice itibariyle ne oldu? Dolayısıyla İslamiyet'in her emri, kadın kulları içinde, erkek kulları içinde Allah-u Teala bak diyor ben sizi böyle yarattım. Reçete bu. Buna uyarsanız rahat edersiniz. Fitneden, fesattan kurtulursunuz. Her emir koruyucu yani. Tabii canım emirler koruyucu. Seyahat ederken de aynı şekilde yanında mahrum olur. Ya Mustafa Bey yani yakın zaman diyorum da işte 10-15 sene önceydi şeyde şurada e, Ataköy'ün ilerisinde Şirinevrek'te evet, bak. Evet. E, köprünün üstünde. Evet. Kadın tek başına adam oradan alıyor orada ormanlıkları götürüyor. Hem tecavüz ediyor hem de öldürüyor. Ya İstanbul'un göbeği. İstanbul'un göbeği. Ya E5'in üstü yani. yani. Vızır, vızır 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 arabalar geçiyor. O kadının yanında oğlu olsaydı ya da erkek kardeşi olsaydı babası olsaydı o kötü niyetli kimse buna cesaret edemezdi. E dolayısıyla sen öyle yapınca e şimdi kadın mesela baldırını bacağını aç. Efendim diyor bana yan gözle baktı bana. Ne diye bakacak peki? Ne diye bakacak peki? Ne diye gösteriyorsun o zaman sen onu? Açsın o zaman. Ne diye gösteriyorsun? E onu sana sana tecavüz etmesi. Sonra da sen başka erkeklere kuyruk salladığın zaman getirip seni öldürmesi gayet tabii. Yani o da din iman bilmiyor. Sen de din iman bilmiyorsun değil mi? Sen de O amiriz. da Allah'tan korktu. Sen de. Ha, e, netice itibariyle, netice itibariyle. Olacağı bu mu? Evet olacağı bu. Olacağı bu. Ee, Allah-u Teala hepimizin hayır inşallah. Teala ee, dolayısıyla hani dinleyicimiz böyle diyor falan bu herkese. Hatta e, vefat ettiği bir arkadaş dedi o zaman dedi işte kitap satmak için dedi köylere gittik. 80 yaşında bir amca. Ben ihtiyacı, sordum diyor öyle dedi. Amca demiş nefis. Oğlum demiş 18 yaşındaki gibi duruyor demiş ya. Duruyor. Ama gücü yetmiyor. <laughs> Dur şey demiş oğlum. Ama gücü yetmiyor. Gücü yetmiyor. Ama Allah'ın emrine uyarsan rahat edersin. Hem gençken hem yaşlı. Rahat edersin.